I'm just calling to say I
Yani o onu bir
Çavani başı, çavani başı. Mal, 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 mal.
to say.
İyiydi, iyiydi, bayağı iyi.
Baya baya.
şey Prison atlamaya ne diyorsun Kerem?
Olur, olur. Ben uçağı Tugay'a vereyim, o atlasın.
O at tamam. O da bana verecek.
<laughs> Sen niye?
Yok baba.
Sen de İlhan abiye ver oradan.
Hadi bakalım abi.
Devam ki. Oynadık burayı ya.
Abi Tugay, Tugay.
Efendim?
Primos, Primos.
Poçiki, poçiki, poçiki.
Primos, Poçinki lan Poçinki. Primos
<laughs> Poçiki,
Koçu
nereden çıktı ya?
poçiki.
Primos nereden çıktı Allah?
Tamam, no problem. Olay bende kardeşim.
Hallettik baba.
Abi ben normal
Win geliyor win.
Hadi bek.
takip edilmiyorum. Genelde ben e, şey yapmıyorum ama neyse.
Vay be.
E, Deniz ya adam.
Bir dörtlü var üstümüzde abi bize gelen. Aldık orayı.
Aynen, sol üst dörtlü. Başka görünen yok gibi abi.
Tugay senin yaşı soruyor herkes.
Efendim abi?
Yaşı soruyor herkes yaşı. Yaşını.
Abi benim yaşım yirmi altı yirmi yedi diyelim.
yirmi sekiz yirmi dokuz hadi.
Sen mi abi?
Yayında, yayından önce otuz iki demedim ya Tugay.
Ben mi?
otuz beş ne?
Yok be estağfurullah. Abi bu arada kötü bir atlayış oldu. Çok özür dilerim ama ben genelde atladığımdan dolayı.
Öf. Efsane oldu. Adamlar önümüzü kesti. <laughs>
Yok ya onlar ölü abi. Aslında şu an sen onları görüyorsun ama onlar ölü.
He öyle mi? Ha tamam okey. Son onlarını yaşıyorlar şu an.
Yaşayan ölü onlar.
Adam silah almış bize doğru koşuyor ama.
Ya o
Nasıl öldü la bu?
Vallahi geliyorlar.
Ya, ya, alamazlar abi. Hiçbir şey olmaz abi. Şuradan şimdi ben bir silah bulup bir dörtlü atacağım. Bu hatamı telafi edeceğim.
Ee, İnşallah.
üç x buldum. Silah bulamazsam ben ne yapacağımı biliyorum.
Ama tabanca var abi.
Silah yok. Aha.
Oo tamam, tabanca buldum abi.
Ben de buldum. Oo.
Adamlar ileri gitti herhalde. Burada değiller. Tugay var mı silahın senin? Al al.
Var var abi bende.
Adam yanımda abi. Abi Allah'ın adını verdim, yanıma gelin.
Sen neredesin? Sen neredesin?
Sakin baba.
Sağdan mı geliyor soldan mı?
Abi. Abi bilmiyorum.
Abi Deniz sakin ol canım.
Adam sağda sağda üst katta. Şurada şurada bak.
Aynen adamlar üstümüzde.
İçeri girdi.
Deniz oradan görürsün adam. Allah. Lan bot geldi mal.
Şurada şurada. Vur vur vurun abi.
Ha, burada da var, burada da var, yanında da var.
Şurada da var. Ve yanına biri gel geldi herhalde.
Aa, yedim.
Ha, yapma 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 yapma. Geliyor mu?
Bölüm vardı. Bitiriyor mu? Bitirmedi.
Ne? Irz.
Yok be.
Gel gel gel.
Tamam, biri beni tutsun aşağı.
Kaldır baba.
Aşağı bakın abi.
Geldim, alt kattan biri geldi.
Aşağı bende aşağı bende.
Aşağı bakın gidiyor.
Alt katta.
Deniz.
Karşı daireden sıkıyor Tugay, dibe git.
Tamam, beni al.
Tamam gelemez gelemez.
Tamam ben kapının önüne, önündeyim. Kardeş hayırdır?
Bir tane orada da var. Çok iyi.
Nereye geliyorsun sen baba?
Biri baygın.
Çok güzel abi.
Ben koruyorum sizin evi.
Kit olan var mı?
Arkaya atlarsan ben veririm bu tarafa.
Yok.
Tugay bana atlasana aşağı, bana atlasana. Solda da adamlar var ha. Şu tarafa açık vermeyin abi.
Aynen.
Bakayım da. Silah var mı sende?
He ben alacaktım. Ha eyvallah.
Şurada baba. Bot muydu değil miydi bilmiyorum.
Aldım onu. Botu galiba.
Geldim aga.
Bot muydu? Tamam.
Gerçek adam da olabilir bilmiyorum abi, sağdaydı.
Tamam bitti bu da değil mi? Dört, dört.
Yo yo, sol tarafta da adamlar var.
Bir eksik var. Bir eksik. Daha başka takım mı var orada?
Muhtemelen bir takım daha var abi.
Yanımdaki evde, yan evimde.
Tamam beraber oynayalım abi. Nerede adam?
Şundaydı galiba ya. Yanlış görmediysen.
Ha karşımda.
Tamam geldim.
Şimdi onun Karuz'un sekizi var.
Gelemez sana abi.
Aşağı atladı altımda.
Öldü, öldü.
Öldü mü? Ha tamam, çok iyi.
Nice.
Tugay is very good, is very nice. Biraz İngilizceni öttürsene Tugay.
Ee,
Yes, yes, of course, yes.
where are you from bro?
Yes, uh, from Denmark. What about you, my friend?
Ah, thank you, thank you. <laughs>
<laughs> Yapıştır.
<laughs>
Ee, İngilizce sen konuşsana.
<laughs> O ses neydi lan?
Şey şey pilot İngilizcesi bu abi.
How are you today?
Ooo, beni sökmüşsün.
Eee yes.
Ne dedi küfür mü etti?
Yes, yok mal. Fuck me. Şey.
<laughs> Vallahi.
<laughs>
O yanlış kelime salak. Onu konuşma.
He.
Çocuğun ağzı ayası biraz kusura bakma.
Benim İngilizcemi ya İlhan abi şaka maka okuyorum ama anlayamıyorum.
Benim Suriye'den Suriye'den yeni geldi abi.
Oo, yine de iyi abi vallahi.
Türkiye.
Mesela bana İngilizce bir şeyler söyle, hemen Türkçesini söyle.
İngilizce bir şeyler söyleyeyim.
He.
Ee, car diyeyim abi, hadi kolaya gittim. Car.
Araba.
Of be.
Güzel lan bak.
Sen abi cümle kur cümle.
He.
He.
Ee, ne diyeyim, dur bakayım bir dur ne diyeyim abi. Ee, kolay, dur kolayla başlayayım sonra zora geçerim, tamam mı?
Tamam abi.
Tamam. Where you from'dan başlayacağım diye bu çok kolay oldu ya, değil mi?
O çok kolay abi, easy.
Abi şey ya abi şey ya normal bir cümle koy. Fark etmez ne, ne oldu.
Burada M dört var İlhan abi, alacak varsa ya da Deniz sende yoksa.
İsterse zor olsun.
He, vallahi mı? Harbi mi lan?
Abi sen ne diyorsun?
<laughs> Ha, dur söyleme. How is the uh, weather where you live, my friend?
Ee,
Nerede yaşıyorum ben? Ee, abi şu an oturma odamdayım.
Yok.
He?
<laughs> How is the weather diyorum abi.
How is the weather? How nasıl the weather?
lan mal. Adam how diyor.
Nasıl?
Köpek diyor köpek. Hav hav bak. Oradan
<laughs>
Abi ama köpek diyorsan how is my weather değil.
çıkartman lazım.
Tugay my weather diyecektin, oradan anlayacak.
Orada, senin orada hava nasıl diyorum, hava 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 gittik dayı.
He, e, is rainy.
Rainy, of be.
Yes, rainy. Güneşli.
Yapıştır yapıştır. Rainy güneşli mi?
Reni yağmurlu, Allah seni kahretsin.
He.
Sunny diyeceksin oraya, sunny abi.
Funny funny.
Her zamanki gibi formunda çalıyor.
He, yes.
Funny funny.
Yes, funny. Funny komik abi. Komik.
Sunny değil lan.
Funny değil.
Sunny lan.
Ha, sunny. Ha, doğru. Dur yanlış oldu.
İngiliz yaptırmayın.
Abi peki ben de bir tane İngilizce bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Yapıştır baba.
Eziciye bovetlendim.
Ez çiye bavê gora kelletennim.
Ee, bu bu arada sen bilmezsin İlhan abi, bizim yörelerde e, şey anlamına gelir.
He.
Karşıdaki kişinin annesine sevgi sözcüğü.
Yok lan öyle mi?
Evet.
<laughs> Allah belanı versin.
Hadi canım yalan söyleme. De bana öyle öğretmediler bunu. Nasılsın demek anlamına geliyordu.
He.
Nasılsın şey ya?
Bak.
Çavani başı, Çavani başı.
Yani o onu birine söylersen e, kötüyüm diye cevap verir Tugay.
Ha.
Aynen burada bir tane ses var yalnız ha.
Adam var ya burada.
Burada sanki bir tık. Bot.
Abi.
Aa, araba var la. Oha, ilk defa araba yanımızda. Tövbe tövbe.
Harbi mi lan? Çıkalım mı arabayla buradan?
Go Rozhok. Okey?
Okey okey
Yeah yeah okay okay.
Uh, yeah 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 yeah.
okey okey.
Go, uh, go to the, in the car and uh, yüz basmak uh, fast bir furious fast and furious Rozhok.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine.
E, go ehliyeti, kar ehliyeti kasaptan aldım.
<laughs> Allah
<laughs> Altıma sıçacağım. Oynayamıyorum ben.
Allah oynayamıyoruz abi.
Terledim ya.
Aa evet şimdi aa, aa, ne diyorsun be?
Pardon, ağzımdan kaçtı. Ağzımdan kaçtı. Çok özür dilerim.
Please please man please
Aman aman.
Çok özür dilerim.
ne lan?
Deniz.
E, no.
Ayıp oluyor bak. Ee, abi burada beş elli altı falan var.
Abi. Var bende.
Aldım ben atarım size. Şey.
Ee, yakıt makıt aldım. Burada beş elli altı falan da var alacak varsa.
Tamam abi bir dakika.
İşaretleyeyim dur.
Ee, yüz şey bayağı var ya ondan.
Aa, ya, foot sound aşağıdan.
Foot sound ne lan?
Geldim.
Foot ayak değil mi abi?
Tut ayak aynen.
Ayak ayak.
Aynen aynen.
Foot sound diyor. Ayak sesi mi?
Yoksa ben yo, yoksa ben karılarla yanlış mı konuşuyorum?
Okey.
Send foot photo filan.
Lan dur lan. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Bundan dolayı bazı karışıklıklar oldu.
Hey Tugay vara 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 vara.
Araba arabamız kimse yok
<laughs>
Hadi oğlum.
abi. Let's go. Alın baba bunu istersen. Uy kasıyor kasıyor.
Ee, o kasıyor.
M
Dikkatli olun abi.
Abi M K
K varmış ya.
M K var.
varmış ya.
Ben sıktım ben sıktım.
Adam, adam da görünmüyor ha.
Bilmiyoruz onu.
Deniz'in araba deseni bile yok ya.
Orada bir kastı ha. Birileri gelir zannettim de gelen yok.
Deniz'in araba deseni bile yok ya.
Ah Deniz ah. Hadi baba gelin ya.
Ee,
Hadi ya. Ah kastı lan. Bir yerden bir araba gelse var. Şöyle bir çatışmaya girsek.
he ya.
Nerede adam vardır?
Bilmiyorum ki kastı o kadar. Gelir zannettim. Gelen giden yok.
Koçiki'yi temizledik. Rozhok'tan geçtik. Bence George bu tarafı Shooting Range tarafından birileri geliyor olabilir ya.
Evet evet.
Bakalım abi o tarafa gidelim. Benzin de bitti bu arada kalırsa.
Araba yok değil mi garajda? Benzin bitti.
Hayda.
Abi benzine gerek yok, sonra aramızdan bazıları hayallerini yakmaya çalışıyor.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol.
Kurumuş boğazımı s**.
Bu arada Toros güzelmiş ha, rengi falan.
Bunu nereden aldıydın sen? Nasıl aldıydın Kerim bunu?
Bu arada Toros'u sevdim bu arada.
Bu bu kimse de yok ya oyunda.
Tam benim istediğim renkler.
Tek tuk vardır bu. Ben bunu turnuvadan kazanmıştım. Vereyim sana Tugay ya.
Vallahi mı?
He. Hesabı vereyim sana.
Ah, yok.
Hatta seninle şey yapalım. Sandık açılımı yapalım. Sen zaten şanslısın. Her türlü alırsın zaten Toros'u.
Vallahi mı? Bu hangi şeyde çıkıyor?
Bunda yok, sandıkta yok. Hesap değiştirmesine.
Ha, olur.
Arap ülkeleri bütün parayı...
Allah!
Allah!
Lan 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 lan.
Uy.
Bura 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 bura.
Valla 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 valla.
Bura bura.
Lan siz kime vuruyorsunuz?
Ee,
Siz kime vuruyorsunuz oğlum?
İlhan abi gelir ben gelir İlhan abi halledeceğiz.
Ha bize vuruyorlarmış ya.
O tamam bayağı.
Bana vurdular. Bana bana. Bana vurdular bana.
Tamam,
Tamam, sakin
Evet
tamam, tamam.
sakin.
sağ.
Gel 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 gelemezler. Gel baba, sıkıntı yok.
Burayı nereden görüyor bu arada?
Şeyden iki katlının çatısında üç kişi var.
Evden bakıyor direkt.
Oo bro girdim.
Ba Bag'dan mı görüyorlar burayı?
Yok yok görebilirler oradan abi.
Yo görebilir ya, ben açıktaydım. Gel gel Tugay gidiyoruz.
Kerim al buradan. Al al al.
Geldim.
Ne alayım?
Hadi kim alsa.
Ha, Deniz sürsün ya.
Deniz açıktan geçme, açıktan geçme baba.
Bu abi.
Tamam.
Allah. Bana
He
Allah.
vuracak şimdi.
hala tutuyor ya.
Abi ensemin köküne geldi.
<chuckles>
Ha, drop düşmüş.
Rezon da var.
Ha, alın abi istersen.
Kafamıza bir red zone düşmeden bence gidelim.
Aa düşecek, içime doğdu.
<chuckles>
Bak bence düşecek.
Vallahi düşecek. üç, iki, bir.
Oy oy.
Ayrıldım.
Aha, avuk var. Alan var mı?
Al al.
Yok yok yok. Yürü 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 yürü.
M dört saldım bu arada yere.
Lan lan lan.
Bas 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 bas.
Yapıştır.
Kafamıza geliyor.
Şu evlere mi girelim, ne yapalım?
Koş. Çık buradan.
<laughs> Drop da var solda.
Nerede?
Solda solda. Deniz sola lan. Heh.
Ha tamam, gördüm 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 gördüm.
Nerede lan?
Aa, benzin mi bitti lan? Ha yok.
Yok yok.
Sevgilimiz biraz.
E, eve gidelim ya. Ne yapacağız dur?
Şu aşağıdaki eve gir aynen abi.
Tabi Deniz buldu dört x'i. Oh.
Öyle.
Aa karşıda hangarın arabası arka... Ne, ne diyorum lan ben, konuşamadım.
Ama ad, o, ha, o.
<laughs> Doğru.
Kaçtalar? <laughs>
Aynen aynen gördüm gördüm gördüm.
Kaldım ya. Şu hangarın arkasına araba geldi aynen. Konuşabilsem.
Gördüm.
Biri yedi benden. Yakın oynayalım abi.
Ne diyeceğimi ne demişimi. Aynen aynen.
Kaskını.
Tugay oynuyor.
Güzel, biraz gel istersen.
Kafalarını patlayat, patlatalım bunları.
İki, üç tane yedi.
Arkaya dikkat bu arada.
Arabayı patlattım.
Bakıyorum bakıyorum abi.
Tugay gelsene, bunun çatısına çıkalım.
Geldim. Ben bilmiyorum onun çatısına çıkmayı ama sen bilirsin.
Gel gel. Bak. Buradan kapıya. Arkandayım arkanda.
Geldim.
Adamlar nerede ki?
Hangardalar abi.
O, hangarın oralar. Önü, arkası, sağa, solu.
Oy çok kasıyor çok kasıyor. Nereye sıktı lan?
Sol, soluna geçti hangarın.
Önce demire çık, demire. Heh.
Bak hiç göstermiyorlar abi.
Adam sağda.
Yan tutuyor.
Düştü biri.
Tamam geldim.
Biz gidelim.
Geliyor, hepsi oraya geliyor.
Oynayalım mı abi?
Ee,
Oynayalım mı? Bir baygını var.
Yok hepsi geliyor, hepsi geliyor abi.
beş tane bombam var. Atıyorum. Bir tane düşecek şimdi.
biri en arka sağda, biri en arka sağda.
En arka sağdan mı şöyle bomba atsam gider mi gitmez? Geç kaldı.
Kayalıklarda adam var mı?
Kayalıklarda vardı galiba da çekilmiş olabilir Deniz.
Tamam, bir bombam olaydı var ya.
Al gel bir tane vereyim sana.
Kayalıklardayım.
Biri beni gördü. Çok güzel. Oraya bomba salla abi.
Dibine bomba attım.
Birini bayılttım.
Deniz girdi yap. Deniz biraz dikkatli ol abi.
Hangarın içi, hangarın içi.
Sıkıntı yok.
Bir dakika abi, tek girme. Deniz tek girme. Bekle. Gitti galiba.
Bir daha düştü.
Hepsini düşürdüm abi.
Bitti.
Ya bu be. Deniz yapıyorsun bu sporu.
Lan sana.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Yüzde yüz karşımızda hemen şurada birileri var.
Ya Tokilerde net adam var bu arada ya. Onlar oradan çıkmaz.
Toki mi? Aynen abi.
Aynen var ya.
Şuradan oynayabiliriz aslında var ya.
Keşke kaldırsalar.
Ama
Arka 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 geliyor, arka geliyor, arka geliyor. üç kişiler.
Tamam.
Şura.
nereden?
Gördünüz onları.
O o.
Oy o neymiş ya?
Biri, biri eridi eridi bir canı var.
Ben de eridim.
Vurdum, biri düştü.
Tokilere dikkat, çok güzel.
Yerde vurdum bir tane daha.
Onu kaldırıyor biri Tugay.
Bir daha düştü, bir daha düştü.
Bir daha düştü. İki baygın var bende. Ben iki baygın almışım. Üç, üç baygın var, üç baygın var.
Gel gel gel. Gel gel bekleme abi, bekleme.
Geliyor. Temiz.
Ee, e, bu arada
Nice be. Çok iyi.
Abi Toki'lerde, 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 Toki'lerde.
Boğaz'da sabah böyle e,
Çok iyi dikkat abi.
Toki çatı.
so, soldan vuruyorlar daha bunlar bayağı, ben takip ettim bayağı bunlar çok adam vuruyor.
A V M'si var Toki çatı.
Sol Toki'de değil mi?
Aldık onu. Sıkıntı yok beyler. Alırız orayı da alırız abi. Win geliyor win. Hadi bakayım.
Abi kar var burada, almak isterseniz.
Ben aldım abi.
Adamı gördüm.
Tek oynama. Tek oynama.
Yo yo oynamıyorum da. Adam şeydeler. E, takip, e, çatıdan hariç camlarda da var. Sol cam.
Çatıda da var ama. Çatıda da gördüm ben bir tane.
Aynen aynen.
Alt ve üst o pencere, alt ve üst.
Şu sol değil mi? Sol blok.
Aynen.
Sağ blokta da biri var.
Aynen.
Bak bakıyor.
Tamam.
Aa sağda ev, sağdaki evde de bir tane var. Şu camda.
Tamam.
Ha, oradan sıktı bana A V M ile. Aynen aynen aynen.
Ona da vurdum sanırım. Aynen ona da vurdum.
Adamı gördüm.
Süper.
Sağ blok kapının üstündeki pencere.
Sağ da vuruyor, sağ da vuruyor.
Biri düştü.
Süpersin. Üst kattan ona gidecek bak şimdi.
Şurada şurada şuraya gelecek.
Bilmiyorum şurada da var. Aşağı koşacak şimdi.
Geçiyor. Allah kahretsin ya.
Göstermiyor değil mi bunlar?
Yok göstermiyor.
Yok yok abi.
Baygın da var. Şimdi hiç göstermiyor zaten.
Baygınları var mı şu an?
Var var şurada bir tane baygın var. Ama oynamamıza gerek yok aslında ya Tugay.
Sağ blok ikinci pencereden bakıyor tavuk gibi.
Alan onlara vermeyebilir.
Yo oynam oynamayacağım ya. Oynamayacağım. Beni böyle göremezler abi.
Sağdaki ev görecek ama seni.
Yo göremiyor da göremiyor.
İmdat.
Ne oldu lan?
Eh, tamam bir şey yok. Sağa bakıyor.
Aynen aynen aynen. Çıkacak onlar.
Eli, eline vurdum ona bir tane.
Süper. Deniz can bas Deniz.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Sis atıyor çıkacak.
Çıkıyor. Oy fena vuruyor lan bu.
Avuk abi. Oo Kerim Kerim abi iki iki kişi.
Çıkıyorlar, sisteler.
Tamam gelsin.
Bayağı vurdum, bayağı vurdum.
Biri düştü.
Bak
Bu da çok yedi.
Tam orası gitti.
İçeride var mı hala?
Sağ taraf öldü mü tamamen?
Abi ikisi gittiğini gördüm.
Kaskını kırdım.
Yok bir kişi var. Şimdi git.
Bitti bitti bitti. O da düştü.
Tamam.
Bitti mi hepsi bunların?
Üç kaldı önümüzde.
Ya ben ölüyorum galiba. Öldüm.
O da düştü. İçeride bir kişi kaldı. İçeride bir kişi kaldı.
Tamam göstermeyin abi. Denizi alabiliyor musunuz?
Bitti abi.
Nice be.
Winner winner çıkın. Son adam da atlıyor ha. Son kişi atlamaya bak.
Abi, abi orada çok iyi vurduk ama ya. O son saniye beni izleseydiniz var ya, pat pat pat. Aradan aradan böyle.
İyiydi iyiydi bayağı iyi.